Bir dekor yapacağız. Şöyle bir tahta parçasını her yerden bulabilirsiniz. Sanırım bu çam ağacı kabuğu. Piknik yaparken bir yerden bulmuştum. Bolca bunlardan mevcut, boyları da var. İstediğiniz boyda. Güzel bir dekor yapmak için ilk önce şuradaki kısımları biraz alacağız. Şöyle bir oyma seti alırsanız her türlü işinizi görür. Şimdi hafif şu fazlalıkları alıyorum. Şimdi bunun üstüne yağlı boya da yapabilirsiniz ama ben basit olması için sulu boya ile yapacağım. Nasıl olsa ellenmeyeceği için veya su görmeyeceği için yaptığımız görsel çıkmayacaktır. Ama renklerin düzgün olması için şu kırtıkları, çentikleri alıyorum. Bıçağımızın ucuyla hafif hafif kazıtarak. Eğer bu şeyleri almazsak dediğim gibi fırçamız da takılır. Renkler de düzgün çıkmaz, aralarına su dolar. Evet, kabaca aldık. Bu kaba üstten fazlalıkları aldıktan sonra ince bir zımparayla iyice o aldığımız kısımları düzelteceğiz. Bu kaçmış? Bu herhalde en incesi. Evet, zımpara yaptıktan sonra şöyle elimizi bir üstüne sürersek kalan parçaları göreceğiz. Hani nerede elimize batan bir yer varsa orayı bir daha zımparalayabiliriz. Evet, şimdi kalmadı. Şimdi önemli konu zımpara yaptıktan sonra üstünde hafif bir toz tabakası oluyor. Bu da fırçanıza yapışıp yine sizin boyama yapmanızı engelleyebilir. Ondan kuru bir peçeteyle siliyorum. Gördüğünüz gibi şu tozlar. Bu toz çıkması en aza inene kadar yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa dediğim gibi boyama zorlukları çekeceksiniz. Şimdi boyama işlemimize başlayacağız. Boyamada da normalde sulu boya biraz fazla sulu yapılır. Ama burada biraz daha koyu yapacağım. Çünkü renklerin görülmesi için.
Resmimizi yaptık, bitirdik. Böyle oldu. Bir de şimdi asmak için üstüne aparat yapacağım.
Şu hızlı yapıştırıcıları kullanıyorum. Evet, ip işini de hallettik. Artık basılabilir. Şöyle görüldüğü gibi. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğendiyseniz başkalarının da görmesini istiyorsanız paylaş butonuna basıp farklı yerlerde paylaşabilirsiniz. Çok kolay, herkes de yapabilir. Hani çok zor bir şey değil. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.